Evet, kaç gündür video atmıyordum. Biraz dinlenmiş gibi oldu. Bayağıdır video atıyorduk hep. O dün, dün bir Clash Royale videosu atmıştım. O kadar gün sonra. Artık gene her gün video gelmeye başlayacak ama ara sıra iki üç gün geç kalabilir. Boş günler. Ama her gün video atmaya çalışacağım. Neyse. Bugün iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Bunu bir ara oynamıştık ama bir daha oynayıp bitireceğiz. Neyse hadi başlayalım. Bu arada bakın profilimde bakın neler var. Ben oynarken mısır görmedim. Ananas mı? Şey, şu değişik bir şey var. Şey mi? Istakoz mu? Ben onları hiç görmemiştim. Bu sefer var mı? Emin değilim. iki bin yirmi iki yazıyordu o fotoğrafında. Bakın hatta. iki bin yirmi iki şöyle. Yeni bir şey eklemişlerdi iki bin yirmi iki olduğu için. Neyse o zaman hemen başlayalım oyuna. Evet. Gene başladık. Tarihimizi sordu. Evet. Yeni oyun. No open dedi ve dükkanımız açıldı. Şimdi tabii bir düşmanımız olmaz olmaz. Yine bu öğretiyor. Biz önceden bilmiştik ama olsun. Olmaz desek ne olur? Ha, bunlar geç. Neyse bilmeyenler olur diye belki önceki videolarımı bakmayan. Şöyle. Şöyle yapalım mı olmaz. Elmas mı? Bu elmas ne? Elmas yoktu. Evet, pizza geldi. Şöyle. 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 Hemen koy. Al lan. Der. Aha. Balım geliyor, moral bir bir pizza istiyorum fakat o sos yapamadım hiç uğraşmıyorum, sadece sos ve peynir. Lan sanki sadece neyimiz var? Sadece sos ve peynirimiz var. Bu arada önceki videolarda söylemişim, hatırlamıyorum. Bu oyun önceden İngilizceydi ama Türkçe yapmışlar. Normalde bu oyun İngilizceydi, o yüzden Türkçe oldu. Çok güzel bence çok. Bence çok güzel oldu olması. Oynaması da eğlenceli. Şimdi bunu oyunun ilk başı olduğu için böyle öğretmek için kesiyor. Sonradan bırakacak. Kendin kes dese. Hakikaten senin gibi. Tamam. Devam. Gene o kız kalam gelmesin. Bir, pi-, bir pizza. Oğlum bir pizza ne yapıyorum? Pizza onun için buradayım. Ne? Ah pardon, peynir. Ah. Sos istiyordur. Sadece peynir manyak gibi yemez.
Yiyeceksen git peynir ekmek. Oğlum bir dakika ya. Bence bu kadar mantıksız abi. Bizim burada böyle şeyler var da yeni şey alak. İki tane sos, iki tane peynir için niye bize geliyorlar? Gitsinler sosu bulsunlar, eve peynir de koysunlar. Bitsin yani. Neyse verek. Aha. Bir peynirli pizza sosu unutma. Sosu asla unutma. Tamam. Bu arada öyle dilenciler geliyor ara sıra. Onları hep bildiğim bu pizza gibi böyle millete verdiğimiz gibi her şeyden ekleyeceğim. İstediğimiz kadar zarar edelim. Yani iyi bir şey. O yüzden zarar etsek bile video izleyip en kötü şey yaparız. Hem de o kadar da zarar etmek. Etsek de bize ne? Bana ne? Bir oyun olsa da olsun. Al. Sen nasıl bir güzelsin bu şahane pizza için teşekkür ederim. Evet. Aa, senin kapatmana yetişmişim. İşte siparişim. Ne lan siparişim? Hoş geldiniz. Bizden sana bir maymunla dükkanını büyütmek için ödüler. Pizza yarışması. Büyüsün. Keyfini çıkar. Güzel lan. Aynen bu geldi. Göre uy. El, elli uf, bahşiş güzel. Başarı alınmaz. Sponsor yok. Video izleyemem. İyi günler. Belki öğlen oranında. Neyse. Şarkısı güzel lan bunun. Lan tablet döndü. Bu ne? Baba baba video izletiyor oyun bize. Evet şükür. Şeyden sonra hemen. Aha ücretsiz sucuk. Güzel. Bakalım neler. Abi aynı. Niye aynı? Yükseltmeler. Peynir şey. Öyle şeyler gösteriyorum. Nerede hani bunlar? Bizde niye yok öyle salam bir şey? Tey falanlar niye bize yok? Valla kandırıldık. Burayı geç, burayı geç. Neyse. Hemen daha sonra deyip. Aha, dur dur dur. Ben bu oyunla alakalı çok güzel bir şey biliyorum ama kesinlikle. Yok, peynir pizzayı gününe gebin. Aha, sucuklu görelim. Kapa. Al sana sucuklu pizza. Adama bak ya. Bize dalga geçiyor gelip. Anladıksa biz o kadar zengin miyiz? Ama bunun dizilimi de kendim de anladığım için böyle kendim dizebiliyorum.
Daha çok iş var. Al bakayım. Vay be, bu pizza derziymişim. Ha, ha. Sanki ustasın. Valla. Sucuklu. Aynen sucuklu. Bazen sucuk geldi mi hep sucuk istiyormuş. Valla senin üstünde yerleştirmeye çok çalışmayacağım. Biraz dağınık oldu. İnşallah bir şey demez. Biraz kötü de kestik. Oh, bahşiş iki. Güzel. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim diyor. Olur. Bir tane eksik koyduk ama o da bir şey olmaz. Bakalım böyle okuyorum. Ben bir sucuk abi miyim diyor. Unutursak buradan okuruz. Ondan güzel. Bak sos peynir hadi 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 dedi ya. İki kere beni oyaladı. İki kere elman şey dedi. Bak sucuk diyorsan sucuk demiyorsun herhalde. Bak. Sakın sucuk deme. Senin bir dakika geldiğinde inadına yanlış yaparım. Deme lan sucuk. Ha şükür. Oğlum hadi yeni adam gelsin lan, para kazanalım. Sucuklu pizza, sucuklu peynir ve sos. Şükür. Benim boş zamanımı harcatıyor mallar. Osman olmasın da lan. Senin yüzünden zamanım gitti. Üstte müşteri memnuniyeti var. yetmiş diyor. altmış dokuz oldu, bayağı düşüyor. Hayır, elli olacak. Şimdi hızlı kesmeme bakın. Wow, wow, wow. Çok güzel kestik. Tamam alın. Kesin kesin. Oh, seksen dört lira zenginlik.
Çok süs süs süs. Ne? Sucuklu peynirsiz. Tamam. Aslında anlamıştım ben, anlamaz. Sucuklu. Sucuklu peynirsiz. Evet. Kıpkırmızı oğlum, manyak mısın? Git sos şey yap. Bunun içinde gelmezsiniz ki manyaklar. Şimdi saat dokuz olmuş. Saat sekizde bana niye geliyorsun lan sen? Saat dokuz hatta. Bu ne? Evet. Bu videolar yirmi dakika mı olur bilmem. Ama büyük ihtimalle öyle olur. Ya on beş dakika falan olur. Dur dur şimdi sen konuşmanı şunu alalım. Tamam hadi geç. Paramızı biriktirip bir şey mi alsak? Uy yirmi bir lira güzel. Yükseltme. Son yerleştirdiğim abi. Dekorasyon. Şimdi ne alaka? Çık. Ulaşmak için bir günler. Ne diyor? Daha uzun günler. Çok güzel de. Pizzaya sos koyar. Kendinden mi? Otomatik keser. Uy abi otomatik koyar diyor. Anladım. Yok istemem. İstemem sponsorlardan. Ya bak. Her gün benim başıma gelmek zorunda mı bu adam? Olur. Şakadan olmaz. İkiye bölünmüş ben biliyorum ya. Biliyorum biliyorum zengin miyiz oğlum, ne yapıyorum manyak? Allah. Zengin miyiz la biz? Oradan bol bol koyuyorum da bizim burada para var biliyorsun. Şuralara koyduk. Abi sıkı gitti. Ben biraz hızlı geçsin diye kesip kesip yapacağız. Hemen keselim. Evet, kız kalan pizzasını verdik. O iş fena değilmiş. Fena değil değil mi? Senin yazını mı okuyayım? Yarı sucuklu yarı peynirli pizza alabilir miyim? Tabii. Evet. Yaptık pizzasını. Hemen fırına verdik pişsin. Evet, fırından geldi, hemen keselim pizzamızı. Verelim. Al bakayım. Vay canına be. Tabii.
Kim gelecek? Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Tabii hemen yapalım. Evet, pizza yaptık, fırına verdik. Fırında şu an pişiyor. Evet pişti. Hemen keselim. Hop. Al bakalım. Bir sonrasında beni bu kesin. Şey, sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver. Yarısı sucuk da koy. Sos sadece soslu. Bu da aynı yani, yapalım. Bize ne demişti? Pen Dur. Soya sos aynen tamam. Hemen yarısına da bunu koyalım. Evet şimdi pişirdik, hemen keselim pizzayı. Biraz kötü kestik ama. Neyse tamam. Sucuğun yarısında peynir olmasa olur mu? Ne lan? Diyorum ki yarısına peynir koyma. Yarısına peynir koyma. Peynir var mı? Vallahi yanlış yapsak da bir şey olmaz. Yarısına peynir koyma dediği için diğer yarısına koyacağım. Böyle istiyor herhalde. Hemen pişirelim. Yeni müşteri gelmesin diye beklesem mi lan? Bekleyeyim mi? dokuz on. Oldu tamam verelim. Yeni müşteri gelmesin. Yeter. Al. Ben ne bileyim, adam akıllı millet demiyor ki. Olur olur. Ne olursa o kadar da yani değil. Her zaman gibi istediğin kadar zarar ye. Ben bu adama veririm. Şöyle. Pişsin, sıcacık yesin. Ne güzel tamam. Zararı edersek de hiçbir şey olmaz valla. Zarar da etmemiştir. Al. Evet her geldiğinde sana vereceğim. Eksi yirmi bir. Ama çok umurumda. Allah yirmi lira ne yapayım. Neyse. Bunu açtık, o zaman bu diğer bölüme kalsın. Diğer bölümde de büyük ihtimalle mantar açarız ama ondan sonraki bölümde şunu emin değilim. Neyse. Bye bye. Bye bye.